Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey <laughs> araba oynuyoruz bir tane. Hı. Oğlum ben, ben niye oynuyorum? Ben niye oynayamıyorum lan? Ya da ben iyi döndürürdüm ha, ben bunu döndüremiyorum. Oturuyorum ha şu an. Hızlanalım. Ha, demin hiç bakmadım. Bir yerimi kaçırdım. Bak şimdi. Şu ortadan geç. Böyle düz, tam düz gidemedik ama. Bak şimdi. Şu an metre mi oğlum bu? Bir, bir yani şu an otuz üç yüz metre falan gittik. Herhalde öyle. Anam ne yapalım ya? Önümde de çok şey geçiyor. Bak tam dümdüz gitmek zor bak. Bak şuradan şöyle gidiyoruz. Evet, yeşil, yeşil arabaya çarpıyoruz. Hoppala. Oha ama yani ben bunu yavaşlama için mi yapıyorsunuz oğlum? Şurada ara açıldı. O araya da sen gir zaten. Kardeşim hangi yere girsem bilmiyorum. Şöyle geçelim. Ha, geçtik. Değil mi? Hızlanamadık ya. Dörtlü geçti. Dörtlü. Oha oha oha. İki dakika olmuş. Şöyle direksiyon gibi mi sürelim ya? Hop. Bu arada hoparlör e, belki kapalıdır. Kapalı derken yani hani e, hoparlörün olduğu yer var ya. Oraya dokununca şöyle bir şey falan oluyor böyle. Cızırtı falan oluyor. Öyle bir şey oluyor.
Korna ne işe yarıyor? Bu oyunda ne işe yarıyor? Belki bazılarınız merak etmiştir. <coughs> Bu korna bir sene şöyle yapınca bu ya e, şerit değiştirebiliyor. Mesela şu yeşilliğe deneyelim. Değiştirecek mi? Ben de korkuyorum bak gitti. Sana şerit değiştir. Ben öyle yaptık. Tep tepki vermedi. Zaten şerit değiştiriyor. Mesela önünde bir var, böyle yapabilirsin. Böylece başka bir şerite geçer. Bak bazen bilerekten şerit değiştiriyorlar. Yani yüksek hız falan yaptık. Yüksek hıza bakacağım. Bayağı hızlandı şu an. Tabii şu an aynı gidiyor da. Evet. Abi şu an sadece öne odaklanıyorum bak. Ben ne yapabilirdim? Adam önüme geçmiş. Ama on bir bin skor da iyi ha. on bin olmuş. on bin. Hangi arabayı alalım? Bu mu? Bu mu olsun bu? Ben bunu almak istemiyorum. Baksana mesela bunlar iyi değil. Bir de rengini mi değiştirsek ya? Şöyle. Şöyle bir renk yapalım. Lacivert mi olsun? Lacivert olsun lan, böyle çok güzel oldu. Değiyordu. Değiyordu ya. Güzel oldu bu. Alışmadık maviye ama alışacağız yavaş yavaş. Ne yüksek hız rekorunu kırmaya çalışacağım. Yani üç oldu. Ya önüme e, fazla araba gelmezse birden fazla, yoksa böyle kornaya basarız da o zamana kadar şerit değiştirene kadar oho, biz zaten arabanın bir yerine girmiş oluyoruz. Var ya. Böyle gerçekten araba sürmüş gibisin. altı bin değil. E nerede ben iki bin yapardım, ne oldu bana? Ben de bilmiyorum ne oldu bana.
Yüksek hızlı yapınca artıyor mu? He bak daha hızlı gidiyor yani yüksek hız yapınca. Onu anladım. Mesela daha iyi şu an. Yüksek hız buna yarıyormuş. Hop. Şuna şöyle altı dakika olmuş. Bak abi ben o oyunu bir yerde ilgilenirken dakikaya bakasım geliyor. E durdurmadan bakıyorum. Bak dur, duramadım arabaya ya. Bu lacivert iyi bence. Güzel bence. Bence güzel ya. Tekrar arayalım. Bu sefer serbest mi oynasak? Yüz yapalım. Bakalım yüzde ne oluyor? Deniyoruz. Skor falan yok. Bu ne? Oha! Oğlum trafiğe bak lan, İstanbul trafiği. İstanbul trafiği oğlum bu. <laughs> İstanbul trafiği. Gençler şuradan şey. Abi siz çekilin ya. Mesela abi İstanbul trafiğine yakalandık. Ah be. İstanbul trafiğinden geçmeye çalışıyorum. Bak sen şöyle. İstanbul trafiği. İstanbul trafiği lan. Oğlum bence bu İstanbul trafiği ya. Daha ne diyelim. Bak küçükken kaybolan arabalarımız mı burada lan yoksa? Evet arkadaşlar bence bu kadar yeterli. O zaman oyun dediği gibi üç, iki, bir.